Belediyenin bu merkezi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya biz çok memnunuz. Bizim tanımız iki yaşında konuldu. Önceden bu kadar yaygın değildi ama şu yani sekiz dokuz yıldır daha yaygın ve biz çok memnunuz. Yani gayet ilerleme var. Spor merkezi olsun, okuma yazmada olsun. Yani göründüğü gibi şu anda okuyoruz, yazıyoruz. Sporda da etkiniz. Yani biz çok memnunuz, huzurluyuz. Teşekkür ederiz Özlem Hanım'a, başkanımıza. Yani olmayan bir veli nimet yani bizim için sundu. Çok teşekkürler, çok sağ olsun. Desteklerimiz onunla, hayırlısı olur inşallah diyoruz yani onun hakkında da. Biz çok memnunuz Özlem Başkanımızdan.
Süper. Burada çocuklarımız bir de sanatla da uğraşacaklar. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Benim oğlum resime çok yatkın. Özellikle oyun hamuruyla yapılan killerde falan da çok yatkın. Zaten şey yani resimleri falan da var. Öğretmenleri de biliyor. Ondan sonra eli hani kile ve resme çok yatkın. O yönde şey yapmak istiyoruz biz de, yönlendirmek istiyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Burada da varmış. Onun için geldik zaten.